Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Oğulcan Çağlayan konusunda Türkiye Futbol Federasyonu kurullarının çelişkili davranışları devam ediyor. Oğulcan Çağlayan Çaykur Rizespor'la bir ihtilaf yaşamış olmuş olabilir. Bir önceki temsilcisinin bir maddeyle, yani çıkış maddesiyle ilgili ihmalinden dolayı. Ama Galatasaray oyuncuyu serbest statüde transfer etti. Bu durumda Galatasaray'ın mağdur edilmesi kadar yanlış bir durum yok. Olayın hukuksal detaylarına girip boğulmadan sadece bu gerçeği dile getirmek bence yeterli. Galatasaray onu serbest statüde transfer etti. Oyuncu boşa çıktı. Sonradan Çaykur Rizespor'un itirazıyla eski temsilcisinin, Oğulcan Çağlayan şu anki menajerinin değil, eski temsilcisinin yaptığı bir ihmalin ortaya çıktı ve Çaykur Rizespor'un haklı olduğu anlaşıldı. Şimdi geriye dönük olarak düşünüp ileride, yani bu olaydan çok sonrasında yapılmış bir akdin geçerli olmadığını söylemek ve Galatasaray'ı oyuncuya lisans vermeyerek mağdur etmek kadar hatalı, çifte standart içeren ve doğru olmayan bir yaklaşım olamaz. Gerçekten çok çelişkili bir yaklaşım. Tam anlamıyla çelişkili bir yaklaşım. Ayrıca oy birliğiyle Tahkim Kurulu'nun Galatasaray'ın itirazını reddettiğinden bahsedildi ikinci açıklamada, ama bir önceki açıklamada, yani ilk yaptıkları açıklamada oy çokluğu dendi. Oy çokluğuyla oy birliği arasında büyük bir fark vardır. Yani Tahkim Kurulu'nda yer alan üyelerin pek çoğunun aslında bu kararı, red kararını, Galatasaray'ın başvurusunu, lisans verin oyuncumuza şeklindeki başvurusunu reddetmesinin doğru olmadığını düşünüyor. Yani bir meşruiyet sağlayamıyor Tahkim Kurulu kendi içerisinde. Ama sonradan ne olduysa lobi çalışmaları devreye girdi. Yok, oy çokluğu değil, oy birliği. Herkes Galatasaray'ın itirazını reddi konusunda karar verdi deniliyor. Bu da başka bir çelişki. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Tahkim Kurulu'nun kararlarıyla, işte Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'yla, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimiyle daha fazla uğraşılmayacak. Bence bundan sonra konunun muhatabı Çaykur Rizespor'la oturulup konuşulacak. Çaykur Rizespor'un yeni başkanı Fatih Terim'le daha önce problem yaşadık ama biz Galatasaray'a düşman değiliz de diyerek iyi niyetli bir yaklaşım sergiledi. En azından böyle gözüküyor. Şimdi bu iyi niyetli yaklaşımın gerçek olup olmadığını ispatlama fırsatı geçti Çaykur Rizespor'un yeni başkanının ve yeni yönetimin eline. Bu fırsatı iyi değerlendirecekleri kanaatindeyim. Çünkü Galatasaray bir şekilde aslında muhatap olmaması gerekirken, çünkü serbest statüdeki bir oyuncuyla oturup pazarlık yaptı. Maaş pazarlığı ve sözleşme imzaladı Galatasaray. Ama maalesef Türkiye Futbol Federasyonu'nun olayı getirdiği nokta burası. Çaykur Rizespor'la uzlaşmak zorunda Galatasaray. Para olabilir, çok makul paralar, işte uzun vadede ödenebilecek nitelikteki paralar konuşulabilir. Oyuncu takası konuşulabilir. Eğer Çaykur Rizespor gerçekten bu işin çözümü ve futbolda temel prensip olan oyuncunun oynama hakkına riayet etmek, saygı duymak prensibine sadıksa, bunu gözetiyorsa Galatasaray'la ihtilaf yaşamayacaktır. Bu konuda zorlayıcı olmayacaktır.
Dayatmacı olmayacaktır ve anlaşacaktır. Ben bu şekilde Galatasaray'ın yönetimin Çaykur Rizespor yönetimiyle anlaşacağı kanaatindeyim. Başka türlü çözülmüyor çünkü problem gelinen aşamada. Falcao gider mi? Gider. Jorge Mendes'i ikna edersiniz. Jorge Mendes'in Gedson Fernandes'in bütün haklarına da sahip olduğunu biliyoruz. Jorge Mendes'in şirketine ait bir oyuncu. Bütün hakları itibariyle Gedson Fernandes. İki meseleyi bir anda çözebilirsiniz. Çünkü hep söylüyorum, Benfica'yı da ikna edebilecek isim Jorge Mendes. Kilit isim. Galatasaray'ın bazı sorunlarında kilit isim Jorge Mendes. Falcao'ya takım bulabilecek isim de Jorge Mendes. MLS'ten takım bulabilir. Eski takımı River Plate'e gideceğinden bahsediliyor. Buna ihtimal vermiyorum. Vermek mümkün değil. Boca'da, River'de, Arjantin'in en büyük kulüpleri de şu anda dolar kurunun çok yüksek olmasından dolayı Arjantin'de maaş ödemekte zorlanıyorlar. Yani mesela Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin gündemine gelen Miguel Borja 1.6 milyon euronun üzerinde, düzelterek söylüyorum, 1.6 milyon doların üzerinde bir para talep etti. Bunu ödeyemedi. Boca Juniors örneğin. Yani 5 milyon eurodan daha fazla kazanan bir futbolcunun parasını ödemek konusunda eski futbolcusu, duygusal bağları olan bir insan olmasına rağmen çok zorlanacaktır River Plate kulübü. Gerçekçi gözükmüyor ama MLS takımları eğer Galatasaray bir transfer bedeli istemiyorsa, ki istemeden en azından maaş yükünden kurtulmak bence bu dönemde avantaj. Sözleşmesinin bitimine bir sene kaldı. Bir sezon sonra sözleşmesi bitiyor. İstemeyecektir. İstemiyorsa MLS kulüpleri oyuncunun maaşını vermeye rıza gösterir. Jorge Mendes de bu işi bitirir. Dolayısıyla Galatasaray'ın ikna etmesi gereken kişi Jorge Mendes. Jorge Mendes de Falcao'yu ikna edecek. Çünkü Falcao temelde gitmek istemediğini, sözleşmesine saygı duyduğunu, İstanbul'da ailesiyle birlikte mutlu olduğunu, oğlunun burada doğduğunu söylüyor ve kendine göre haklı gerekçeler ortaya koyuyor. Sofyan Feghouli için aynı şeyi söyleyemeyiz. Sofyan Feghouli'ye pazar bulabilmek zor ama Galatasaray yönetimi Körfez ülkelerini zorlayarak en az çok önemli bir transferi yaparken harcadığı enerjiyi ve mesaiyi harcayarak ve Sofyan Feghouli'nin burada aldığı ücretin iki katını ya da işte ona yakın bir rakamı, yani Sofyan Feghouli'yi gerçekten ikna edebilecek bir rakamı getirebilirse maaş olarak, ondan da herhangi bir bedel talep etmeden Sofyan Feghouli ile de yollarını ayırabilir. Aksi takdirde Sofyan Feghouli de gitmek istemiyor ve antrenmanlara almasalar bile, yani takımdan ayrı kalacak şeklinde bir karar verilse bile Sofyan Feghouli'nin bunu kabul edip sözleşmesinin sonuna kadar Galatasaray'da kalmaya niyetli olduğunu görüyorum. Ama Galatasaray bir şekilde teklif getirerek, kendisi teklif getirerek Katar'dan olabilir, Arap ülkelerinden olabilir, ikna etmeli Sofyan'ı. Gördüğüm bu. Peki Dieng transferi. Aliou Dieng yeni bir hikaye değil Galatasaray için. Zaten çok önceden Galatasaray'a önerilen, Fatih Terim'in bilgilendirildiği, hakkında bilgi sahibi olduğu bir oyuncu. Çünkü Gürcan Aday Adana Demirspor'da sportif direktörken bu futbolcuyu Adana Demirspor'a getirdi. 2 hafta çalıştı, hatta hazırlık maçı da oynadı ama transfer koşulları oluşmadığı için oyuncu gitti. Sonrasında da Al Ahli takımına transfer oldu. Orada başarılı oldu. Gürcan Aday şu anda Galatasaray'ın izleme ekibinde Fatih Hoca'ya bu ismi söyleyen kişi.
Aliou Dieng'i söyleyen kişi Gürcan Aday. Fatih Hoca kendisi de izledi. İzleme ekibi de takip etti oyuncuyu ve istenilen bir oyuncu. Defansif orta saha olarak oynuyor. Asıl mevki orası ve başarılı olduğu yer orası ama merkezde de oynayabiliyor. Şimdi bu oyuncunun bütün hakları için istenilen rakamın 7 milyon euro olduğundan bahsetti bugün kim? Ahmet Kiro Hamada. İyi bir gazeteci. Sözüne ve gazeteciliğine güveniyorum onun. Arkadaşım Radyospor'da canlı yayın konuğum oldu ve bugün bu konuyu konuştuk kendisiyle. Dedi ki Galatasaray'ın bir teklifi var gerçekten. 5 milyon euro önerdi Al Ahli kulübüne ama Al Ahli ona çok fazla teklif geldiği için rakamı yüksek tutuyor. 7 milyon euro. İspanya'dan, Fransa'dan, hatta takım ismi verdi. Fransa'dan Lille onu istiyor. Kiralık olarak almak isteyenler var vesaire. Bu çok tekliften dolayı rakamı yüksek tutuyor. Şu ana kadar Galatasaray ile anlaşmış değil Al Ahli. Ama ben bir ay önce futbolcuyla bir maç sonrasında görüştüm. Futbolcu Galatasaray'a gitmek istiyor. Çünkü Al Ahli'de yapabileceği her şeyi yaptı. Kupa kazandı, Afrika Kupası vesaire derken daha büyük bir takımda oynamak istiyor. Bu takım da Galatasaray diyor. Çok net bir biçimde Ahmet Hamada bunu söylüyor. Çünkü Dieng'le birebir görüşme yaptı Ahmet Hamada. Dolayısıyla oyuncunun iradesi de devreye girerse ve Galatasaray bir orta yol bulursa 7 vermeyecektir ama 6 milyon euro ve bunun vadeli ödenmesi kaydıyla anlaşırsa kulübü Al Ahli ile Galatasaray'da oynayacaktır oyuncu. Galatasaray'da oynamayı çok istiyor diyor Ahmet Hamada. Anlaşılabilir mi bilemiyorum ama benim fikrim şu. Yani onun söylediği bu. Benim fikrim de şu. Oyuncu iyi oyuncu olabilir ama Galatasaray 3 tane yerli oyuncu oynatmak zorunda. Her takımın yaşadığı zorunluluk gibi. Ve 3 tane yerli oyuncu da bence temel pozisyon, yerli oyuncular için garanti pozisyon defansif orta saha. Burada da Taylan Antalyalı ön plana çıkıyor. Geçen sezonki performansını ya da biraz üstündeki performansı sergilerse Taylan Antalyalı ve Aytaç Kara. Dolayısıyla Fatih Hoca bu mevkide ağırlıklı olarak yerlileri oynatmak zorunda ya da bunu düşünüyor. Benim gördüğüm kadarıyla çünkü 3 tane yerli oyuncu oynatmak durumundasınız. O bakımdan ben Aliou Dieng'in iyi oyuncu olduğunu düşünmekle birlikte transferde Galatasaray adına öncelik olmadığı kanaatindeyim. Galatasaray bir stoper ve forvetin hemen arkasında oynayacak serbest adam pozisyonunda bir oyuncu arıyor. Bu çerçevede Kouyaté, dün söylediğim gibi Galatasaray'ın en çok istediği oyunculardan bir tanesi. Çünkü stoper oynuyor. Crystal Palace'ta son maç haricinde genelde stoper oynadı ve çok dengeli bir oyuncu. Topu iyi dağıtıyor, top kontrolü iyi, pozisyon bilgisi yüksek, pozisyon hatası yapmıyor. Uzun vadede de hızlı oyuncuları yakalayabilme kabiliyeti var. Dolayısıyla Fatih Hoca'nın da istediği bir yabancı ve tecrübeli bir yabancı olarak Galatasaray için çok ideal bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Üstelik Galatasaray'ın futbol direktörü, idari direktörü Şükrü Hanedar da Crystal Palace'la temasa geçerek bu futbolcunun transfer koşullarını sormuşlar. 11 milyon euroluk bir oyuncuydu West Ham United'dan Crystal Palace'a geldiğinde ama sözleşmesini bitirmeye bir sene kaldığı için bu rakamları elbette ki talep etmiyor. Şu anda kulübü çok daha makul bir rakamdan bahsettiler. 4-5 milyon euro ama bu da yüksek bence.
Bunun da altına inilebilir. Pazarlık yapıldığı vakit, çünkü oyuncu yeni sözleşme verilirse Premier Lig'de Crystal Palace'da devam etmek istiyor ama şu ana kadar istediği yeni sözleşme verilmedi. 2,5 milyon euro net kazanıyor. Galatasaray uzun vadeli bir sözleşmeyle futbolcuyu bu rakam ya da biraz daha üstünde bonuslarla güçlendirilebilecek bir rakama ikna edebilir. Çünkü net öğrendim. Velayeti Türk temsilci Saffet Balkan'da, oğlu Ediz Balkan onunla kardeş gibi. Ediz Balkan menajerlik işlerini yürütüyor. Anderlecht'te oynamasını, Belçika'da yaşamayı, Belçika'da kalmasını sağlayan velayetin üzerine alarak Saffet Balkan ve Saffet Balkan bu futbolcunun Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığını söylüyor. Ve Galatasaray'ın da gündeminde, Trabzonspor'un da gündemindeydi. Bu arada Trabzonspor'dan bahsetmişken Almanya pasaportu taşıyan Mustafi'nin, biliyorsunuz Valencia'da çok iyi bir çıkış yaptı. Sonrasında 40 milyon euroya Arsenal'a transfer oldu. Mustafi serbest statüde, defansif orta sahada oynuyor ama ağırlıklı olarak stoper. Mustafi ile görüşüyor şu anda Trabzonspor. Trabzonspor Coyote'den ziyade Coyote ile bir görüşmesi oldu ama şu an itibariyle Mustafi'yi gündemine almış durumda ve serbest statüde olması avantaj. Mustafi ile bir görüşme yapıyor. Trabzonspor'la ilgili böyle bir gelişme var ve kaleci Doğan Can, Kayserispor'un genç kalecisi de Lens'e gidebilir. Lens takımı, Fransız kulübü, onun transferiyle ilgileniyor. Willian Jose elbette ki hem Trabzonspor'un hem de Beşiktaş'ın ilgilendiği bir oyuncu. Carlos Fernandez orada sakatlık yaşadı. Isak birinci forvetleri, Carlos Fernandez'i ikinci forvet olarak düşünüyorlar. Bu ortamda Willian Jose'nin kesin olarak takımdan ayrılmasına, takımdan ayrılma olasılığı kesin, daha doğrusu olasılık değil de takımdan kesin olarak ayrılacağı düşünülüyordu ama planlar değişmiş olabilir. Carlos çünkü 6 ay kadar sahalardan uzak kalacak. Dizinden çok ciddi bir sakatlık yaşamış. Dolayısıyla takımda kalması bir alternatif olarak gündeme gelmiş ama kalmıyorsa kiralık olarak değil, çünkü Wolverhampton'a kiralık olarak verdiler ama zorunlu satın alma opsiyonu olmadığı için para kazanamadı Real Sociedad. Bu kez Carlos'un sakatlığından dolayı Willian Jose'yi 8 milyon euroya satıp yerine bir oyuncu almayı planlıyorlar. Beşiktaş ve Trabzonspor'da kiralık olarak öncelikli olarak bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Tabii kiralık transferine de eğer zorunlu satın alma opsiyonu varsa ve tatmin edici bir kiralama ücreti sunuluyorsa sıcak bakıyor. Oyuncunun fikrini sordum arkadaşıma Roberto Ramaucha'ya. Kendisi San Sebastian'da yaşıyor ve Real Sociedad kulübü ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Cadena Ser'de çalışıyor, ünlü radyoda İspanya'da. Dedi ki Trabzonspor'dan ziyade Beşiktaş'a sıcak bakabilir. Çünkü Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Elbette ki önerilecek sözleşme koşulları da büyük bir önem arz ediyor. Futbolcu ailesini ve geleceğini düşünmek zorunda. Ama Beşiktaş'a sıcak baktığını söyleyebilirim diyor Roberto Ramaujo. Gelişmeler bu yönde. Yine edindiğim bilgiler olursa sizlerle bunları paylaşacağım. Ben Halil Dervişoğlu transferinden Galatasaray'ın asla vazgeçmediğini, bir şekilde Brenton kulübünü ikna edeceğini ve Halil Dervişoğlu'nun ki Valencia ile yapılacak hazırlık maçından sonra babası Muzaffer Dervişoğlu durumun netleşeceğini söylüyor ve Galatasaraylı olduklarını da hiç gizlemiyor.
Galatasaray'a bir şekilde transferinin gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu konuda Galatasaray ısrarcı olacaktır. Gedson Fernandes transferinde de kilit isim Jorge Mendes, Falcao, Gedson Fernandes transferi arasında bu anlamda bir neden sonuç ilişkisi var ve ben bunun da Galatasaray lehine çözülebileceğini, en azından bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Morutan konusunda biz bu transfere girmeyeceğiz dedi ama doğru bir politika sergiledi. Bu bir siyasettir. Futbolun da kendine göre bir siyaseti vardır. Siyaset içerisinde her zaman doğruları söylemezsiniz. Çünkü karşı tarafta bir siyaset geliştirdiği için siz kendi çıkarlarınız açısından o siyaseti engelleyebilecek başka siyasetler üretirsiniz. Ben bu çerçevede politik bir açıklama olduğunu düşünüyorum ve doğru yapıyor Burak Elmas. Ama Galatasaray'da eğer Becali, Cici Becali, Steaua Bükreş'in başkanı doğru düzgün davranacaksa, makul bir ücretten bahsedecekse Morutan transferinde olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu bilgiyle birlikte sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.